Ahmet Taşçı abi, bu merakın nereden geldi?
Evet.
Bu bahçeyi ne kadar zamanda oluşturdun? Bize anlatır mısın detaylarıyla?
Şimdi ben eski bir çiçekçiyim. Çiçekle haşır neşir bir insanım. Rizeliyim. Özellikle yeşili çok seven bir insanım. Yeşillik bizde olmasa olmaz. Ben bu koronavirüs çıkınca evde kaldık. Sıkıldık tabii. Sıkılınca böyle bir şey düşündüm. Aslında ben bu ortamı bu seneki Ramazan standında dört yolda oraya kuracaktım. Ona göre hazırlık yapmıştım. Oradaki standlar kalkınca olmayınca virüs dolayısıyla buraya yapayım dedim. Öyle bir düşünce hasıl oldu bende. Yaptım. Yani güzel de olmuş demek ki, ilgi de çekmiş.
Bu arada Esenler Rizeliler Derneği'nin de görevlisiniz ve büyük hizmetleriniz var.
Evet.
Gerçekten biz de e, birkaç senedir e, bunları gördük. E, gerçekten insanlara hizmet etmeyi, insanlarla iyi diyaloglar kurmayı seven bir kişisiniz. E, dolayısıyla e, çiçeğe verilen merakınız, duyulan merakınız ayrıca güzel.
Teşekkür ederim.
E, daha önce çiçekçiydiniz.
Evet.
Biraz ona değinebilir misiniz?
Şimdi daha önce ben bu işi, bu çiçekçilik işini on iki yıl Kadıköy'ünde yaptım. Ee, iyi bir çiçekçiyim. Yani iddialıydım o zamanlar. Tabii şimdi yıllar geçti. yetmiş ila seksen iki arasında çiçekçilik yaptım. Bu işi bilirim. Bu işin ehliyim. Fakat işte şartlar bizi buralara getirdi. Burada da çiçeksiz, burada da yeşilliksiz, burada da bahçesiz duramıyoruz. Duramayız da yani. Onun için bu bahçeyi ona istinaden yaptık. Biz Rizeliyiz. Tabii ki yeşillik bizim olmazsa olmazlarımız. Ee, Esenler Rizeliler Derneği'nde de derneğe gelince biz derneğin birer neferiyiz. Derneğin birer çalışanıyız. Dernek ne derse biz onu fazlasıyla yaparız. Rizeliler Derneği bizim, yani öyle bir durumda ki Rizeliler Derneği Esenler'de bizim evimizin bir salonu yani, biz olmazsa olmaz. Biz derneğimizi severiz, derneğimiz için çalışırız. Derneğimiz için yapamayacağımız bir şey yoktur. Onun için yani bizim için çok çok ağır bir çalışma değildi. Bunu zevkle yapıyoruz, içten yapıyoruz, ciğerden içten yapıyoruz bu hizmetleri. Hizmet nerede varsa, Esenler Rizeliler Derneği'nin hizmeti nerede varsa ben orada varım. Yönetimindeyim de, yönetiminde olmak benim için çok çok şey değil yani. Ben yönetimde olmasam da gene yaparım, gene giderim, gene uğraşırım, gene koştururum.